Kimsenin yaptığı yanına kalmaz. Çektirirsen çektirirler, kural bu. Haramın zinanın binası olmaz. Ev yıkarsan yıktırırlar, kural bu. Sen sen ol, mazlumun ahını alma. Senden düşkünlere yardım et, gülme. Sevildiğin yere çok gidip gelme. Bıktırırsan bıktırırlar, kural bu. Sevgi ve saygıdır her işin başı. Topluma faydalı olmalı kişi. Hiç kimseye döktürmeyin gözyaşı. Döktürürsen döktürürler, kural bu. Mesaj gideceği yere gitmiştir. Fazla yazma, bu mesele bitmiştir. İnsan olanlara bu ders yetmiştir. Yetmemişse yettirirler, kural bu. Mahmut der kimseye yüksek bakmayın. Hiç kimseyi incitmeyin, kırmayın. Kan dökerek ciğerleri yakmayın. Yaktırırsan yaktırırlar, kural bu. Saygılar sunuyorum.